Kısaca SLE ya da lupus dediğimiz sistemik lupus eritematozus hastalığında böbrek tutulumu yaygındır. Böbrek yetmezliğinde kreatinin denilen azotlu maddeler artmaktadır. Ancak SLE'de kreatin yükselmeyebilir. SLE'de böbrek tutulumu genellikle proteinüri denilen idrara protein çıkışı ile kendini belli eder. Bu yüzden idrar tetkiki düzenli olarak yapılmalıdır. En az yılda 1-2 defada 24 saat süreyle biriktirilen idrarda protein değerlendirilmesi yapılmalıdır. Yine idrar sedimenti dediğimiz idrarın mikroskopi altında değerlendirilmesi çok önemlidir. Bu işlemde idrarda kan hücrelerine ait parçalar görülebilir. Silendir dediğimiz bu partiküller böbrek tutulumu gösterebilir. Hekimler böbrek tutulum riskini değerlendirmede idrar incelemesi dışında kompleman ve anti-dsDNA denilen antikorların titresine bakmaktadırlar. Yine kan basıncı takibi önemlidir. Sessiz böbrek tutulumu denilen ancak biyopsiyle anlaşılabilen tutulum şeklinin olabildiği bilinmelidir. Bu yüzden SLE'ye bağlı böbrek yetmezliğini zamanında tanıyabilmek ve geri döndürebilmek için hastaların düzenli bir şekilde doktor takibinde olmaları önemlidir.